Elon Musk'ın serveti sizde olsa ne yapardınız?
Yönetimini sevmediğim ülkelerin başkanlarını tetikçi tutarak öldürtürdüm ve kendim adam yetiştirip o ülkelerin başına koyardım ve istediğim adaleti, ekonomiyi, her şeyi sağlayabilirdim. Sonra o ülkelerden elde ettiğim yönetim ve ekonomiyle de para kazanıp insanlara bir yardım sunardım.
Dünyanın en zengin adamı Elon Musk'ın serveti sizde olsa ne yapardınız?
Abi ben çok keyif adamıyım. Valla çekerdim bir tane Maldivlere malikane. Takılırdım orada. Her gün farklı karı kız. Alkol. Öyle yani.
Ben gayrimenkul adamıyım. Gayrimenkule yatırım yapardım. Arsa olur, gayrimenkul olur. İşte değerli yerin topraklarını almayı düşünürdüm. Bu şekilde.
Tamam. Sen ne yapmak
Ben Ankaralıyım abi. Valla pavyona giderim.
Tek gece.
Pavyon açarım.
Sen ne yapmak istersin?
Banko maçı oynarım tüm paramı.
Tüm paranı banko maçı oynarsın. Elon Musk'ın serveti sizde olsaydı ne yapardınız?
Ne yapardım? Ne bileyim, kendime daha fazla vakit ayırırdım herhalde.
Muhtemelen çok büyük şirketleri satın alıp Türkiye'ye getirirdim. En azından biraz TL düşsün.
Elon Musk'ın serveti bende olsa onun yaptığını yapardım. Bitcoin'e yatırım yapardım. Dogecoin'e yatırım yapardım. Ama yani birinci nedenim kesinlikle uzay teknolojileri olurdu. Bu kadar yani. Muhtemelen uzay teknolojilerinde birinci dereceden yatırım yapardım. İkinciye de kripto paralara.
Şöyle ki benim bir hayalim var. Şu an zaten ilerlediğim bir yol var. Ben de içerik üreticisiyim bu arada. Ha, bir yerlere geldikten sonra, belli bir noktaya geldikten sonra kendi hayatımı filme dökmek istiyorum mesela. Öyle güzel bir, herkesin böyle keyifle izleyebileceği bir hayatımın filmini yapardım o parayla mesela. Öyle. Onun dışında yaptığım güzel işler var mesela. Onları daha da büyütürdüm. İşte insanlara yardım vesaire. Kimseye samimi gelmeyecek aslında <laughs> ama cidden bunu yapardım yani.
Dünya barışı falan.
<laughs> Aynen, ama kendim bizzat yapardım. Herhangi bir kuruma falan değil yani. Bizzat kendim dağıtırdım. Güzel yani öyle.
Dünyanın en zengin adamı Elon Musk'ın serveti sizde olsa ne yapardınız?
Vallahi kardeşim ne yapayım yani, hiçbir şey yapmazdım.
Bir hayalin yok mudur abi? Şunu yapardım.
Ya hayal yapmazdım derken tabii ki hayalimiz var da yani kendi hayallerim neyse yani o parayı zaten bitmez. Herhalde genç ölürdük yani, benim kafam öyle.
Elon Musk'ın serveti sizde olsa ne yapardınız?
İlk önce kendime bakardım. Sonra etrafımdakilere bakardım. Yani yapılabilecek çok şey var.
Elon Musk'ın serveti sizde olsa ne yapardınız?
Öncelikle ihtiyaç sahibi olanlara dağıtmak isterdim.
Peki. Siz ne yapardınız?
Şimdi aynı.
İyi bilmiyorum.
Peki çevirebilir misiniz bize?
Yani ben de bilmiyorum.
<laughs> Tamam abi, eyvallah. Elon Musk'ın serveti sende olsa ne yapardın?
Burada olmazdım abi, o kesin de. Muhtemelen Miami'de falan olurdum şu anda.
Nasıl bir hayat sürerdin?
Yatta olurdum abi, yanımda içkiler falan. Normalde kullanmıyorum da param olunca kesin kullanırdım yani.
Kötü yola mı giderdin dedi?
Kesin abi.
Mars'a gitmek istediğinizde dünyaya ne söylemek isterdiniz?
Hepinizin elinizden öperim. Selametle derim yani. Siz de dersiniz lan Discord'dakiler. Mars'a gitmek istediğiniz zaman dünyaya ne demek istersiniz? Yayıncıyım da ben de. Söyle. Söyle, size soruyorum lan. Zafer. Mars'a gitmek istesen dünyaya ne söylemek istersin? Ne? Ezvin, GG, VP'de. <laughs>